Shell Helix haftanın performansından merhaba değerli izleyenler. Her hafta olduğu gibi Raşit Altun'la birlikte haftanın öne çıkan performanslarını konuşacağız. Selamlar Raşit.
Merhaba.
Ee, aldığımız çok oyuncu var bugün. Aslında normalde dörtte sınırlı tutmaya çalışıyoruz genelde.
Genellikle.
Ee, ama bugün beş, çünkü gerçekten öne çıkan üstün performanslar var. O yüzden vakit kaybetmeden hızlıca başlayalım. Ee, ilk isim Demba Ba, Göztepe Medipol Başakşehir maçında bir gol iki asistle oynadı. Ama gole de yani ne gol?
Yani gol derken yani müthiş bir gol tabii.
<laughs> Bu golse diğerleri nedir?
Ya çok yani ne diyelim ya da çok tartışılıyor tabii Türkiye'de, hani yaşı ilerlemiş futbolcuların ülkemize transferi çok eleştiren var ama tabii özellikle Demba Ba gibi, Falcao gibi çok üst düzey oyuncular, çok da profesyoneller.
<laughs>
Her zaman gittikleri takımlarda nerede olursa olsun profesyonelce yaşıyorlar ve gollerini atıyorlar. Yani söylemeye gerek yok. Chelsea gibi bir takıma transfer olmuşsanız, Demba Ba'dan bahsediyorum tabii.
Hı hı.
Ee, hani baba menajerin hatırıyla Chelsea'ye transfer etmiyorlar kimseyi.
<laughs> Doğru.
Yani Demba Ba da yüz yirmi dakikada bir gol atarak, bizim ligimizdeki çok aslında yüksek bir istatistik bu. E, dokuz golle Başakşehir'i zirvede tutuyor. Şampiyonluk yarışında belki de fikstüre bakınca bir numaralı adayı yaptı Başakşehir'i Demba Ba.
Doğru.
Yani futbolcunun Nazlı yaşlısı genci olmaz. İyisi iyi olmayanı olur diyelim. Hani kötüsü olur demeyelim.
Doğru.
Yani Demba Ba da gerçekten çok kaliteli, çok iyi bir futbolcu. Artı bir sene daha sözleşmesi var. Yani ben Başakşehir yönetimini burada bir fırsat transferini Demba Ba'yı alarak, kaparak bir fırsat transferi yapan Başakşehir yönetimi tebrik ediyorum. Zaten liderler.
Başka bir e, klas oyuncuya geçelim Raşit. Demir Grup e, Sivasspor Galatasaray karşılaşmasında Falcao bir gol bir asistle oynadı. Maç başlı başına bana göre çok keyifli geçti.
Çok keyifli bir maçtı.
Haftanın en güzel maçlarından bir tanesiydi.
İyiydi.
Zaten bunu da vaat ediyordu iki takımı yan yana koyduğumuz zaman. O e, sezon başından itibaren çok eleştirilen Falcao da e, üstün performansla devam ediyor.
Yani tabii golü zaten tam bir golcü golü ama asisti de hani kafasıyla resmen pas veriyor. Neredeyse işte boş kaleye e, Feghouli'yi e, golle buluşturuyor. E, milli takım uzun zamandır milli takıma seçilmiyordu. Kolombiya milli takımına. Milli takıma da seçildi.
Galatasaraylılar biraz üzüldü gerçi ama.
Üzüldü gerçi, evet, çünkü mesafeler çok uzun olunca özellikle Afrika kıtasına ve Güney Amerika'ya giden futbolcular için hep bir sakatlık riski uzun mesafeler nedeniyle oluyor.
<laughs> Evet.
Bir de e, biz tabii Avrupa'daki zeminlere, statlara alıştığımız için Nazlı, yani özellikle Güney Amerika'daki bazı ülkeler ve Afrika'da zeminler çok kötü. Oyuncular çok sık sakatlanabiliyor. Yani Falcao'nun performansı her hafta e, yükseliyor. Nazlı, bazı fotoğraflar gördüm ben e, Falcao'nun. E, inanılmaz fit.
E, tabii çok çok üst düzey bir santrafor. Çok eleştirildi ama kimse hani golcülüğünü herhalde tartışmadı Türkiye'de.
Tabii. Oynamaması konuşuldu.
Oynamaması çok eleştirildi. Çok da normal, çok yüksek bir kontratı var ama attığı gol ve yaptığı asist ve doksan dakikalık performansıyla yani son haftalarda olduğu gibi bu haftada Shell Helix haftanın performansında olmayı hak etti.
Aynı maçta e, elbette e, Demir Grup Sivasspor cephesinde de üstün performanslar vardı ama Hakan Arslan'ı da bir ayrı konuşmasak olmaz.
Hakan Arslan bu, bu sezonu konuşalım hatta. O e, tabii Sivasspor'da Mert Hakan ve Emre Kılınç'ın biraz e, aslında gölgesinde kaldı gibi ama asla oyun olarak değil.
Evet. Değil mi?
Yani Sivasspor orta sahasının e, makinesi diyelim. E, takımın hem kaptanı hem lideri çok özverili oynuyor. Hani biraz yaşı artık e, hani çok da genç değil. Yani ben milli takım seviyesinde oynadığını düşünüyorum e, Hakan'ın. Yani belli de olmaz tabii. Hani en azından e, Şenol Güneş bilmiyorum tabii düşünürüm ama hani performansına bakınca ben kesinlikle orta sahada hak ettiğini düşünüyorum.
Beşiktaş Ankaragücü karşılaşması haftanın açılış mücadelesiydi. Adem Ljajic son haftalarda genelde ya yedek kalıyor ya sonradan oyuna giriyor ya oyundan alınıyor. İnanılmaz güzel bir gol attı ve devamındaki gol sevinciyle de bir anda
Sevinç. Tabii biraz orada ayıp etti aslında bence gol sevinciyle. Hani e, taraftarlara karşı e, hatırladık ve hani e, Ljajic'i niye protest, taraftarlar protesto ediyor da eleştiriyor.
biraz Oğuzhan Özyakup'u hatırladık değil mi?
Aynı şekilde Oğuzhan Özyakup da e, aynı şekilde eleştiriliyor. Çok çok yetenekli oyuncu bunlar.
Evet, potansiyelinin gerisinde kaldığı için.
Yani gerçekten çok üst düzey, potansiyeli çok yüksek oyuncular ama bunu sahaya yansıtamıyorlar. İşte on dakika girdi, inanılmaz bir gol attı Adem Ljajic. E, taraftar bunu her zaman bekliyor. Mesela Sergen Yalçın da şimdi Beşiktaş'ın hocası tabii, efsanesi.
Doğru.
O da çok yetenekli bir oyuncuydu ama sahaya girdi mi işi bitiriyordu. Maçı kazandırıyordu. İşi en kritik zamanda Avrupa Kupası olsun, milli takımda olsun, Beşiktaş'ta olsun en kritik anda en kritik hareketi yapıp ya atıyordu ya attırıyordu. E Adem Ljajic de çok yetenekli bir oyuncu ama bunu sahaya yansıtmıyor. İşte on dakikada e, inanılmaz bir performans, muhteşem bir gol. Taraftar da bunu beklemek, e, her maç beklemek hakkı bence.
Peki Kasımpaşa Kayserispor mücadelesi, bu klişeyi yapmadan e, duramayacağım. Kasımpaşa gol oldu, yağdı.
Yağdı.
<laughs>
Kayserispor'da tabii e, ateşe attı. Bu sezon dikkat çeken oyuncusu e, Koita Kasımpaşa'nın.
Evet.
Hani bir gol, bir asist rakip defansa yaptı. E, rakip defansa dağıtması diyelim. Ve bu tabii Kasımpaşa'nın belki de ligde tutacak moral açısından, mental açıdan çok önemli bir galibiyet.
Evet.
E, zor durum, hala zor durumda ama tabii çok büyük bir moral motivasyon oldu.
Onlar da zor durumdaydı. Evet.
Kayserispor'da ateşe attı Kasımpaşa. Burada tabii en önemli etkenlerden biri belki de bir numarası Koita'nın e, performansıydı. Ama bu tip santraforlar işte boy bir seksen beş bir seksen altı, fizik gücü yüksek santraforlar bizim ligimizde her zaman iş yapıyor Nazlı. Koita da onlardan biri ve performansıyla e, bu hafta Shell Helix haftanın performansında yer aldı.
Raşit, teşekkürler değerlendirmelerin için.
Ben teşekkür ederim.
Raşit Altun'la birlikte haftanın öne çıkanlarını Shell Helix haftanın performansında yorumladık. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.